Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Özgür Özel'i davet ediyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, Yeni Mahalle Belediyesi Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nde düzenlenen yirmi birinci Olağanüstü İrade Milletindir Kurultayı'nda bin yüz yetmiş bir oyla yeniden genel başkan seçildi. Özel daha sonra millet iradesine sahip çıkıyor mitinginde konuştu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin artık evlerde oturmayan, sokaklardan çekinmeyen, meydanları dolduran dinamik bir parti haline geldiğini söyleyen Özel, son birkaç ayda bizlere katılan dört yüz bin yeni çoğu genç üyemizle birlikte Cumhuriyet Halk Partisi bundan sonra her yaştan gençlerin partisidir. Cumhuriyet Halk Partisi'ni kimse tutamaz ifadelerini kullandı.
Cumhuriyet Halk Partisi artık evlerde oturmayan, sokaklardan çekinmeyen, meydanları dolduran dinamik bir partidir. Son, son birkaç ayda bizlere katılan dört yüz bin yeni, çoğu genç üyemizle birlikte Cumhuriyet Halk Partisi bundan sonra her yaştan gençlerin partisidir. C H P'yi kimse tutamaz. Bakın bugün bu seyircisiz kısıtlı salonun önünü dolduran sizler, bu güzel pazar gününü belki de uzun kara bir kıştan sonra bu güzel havada yapılabileceğiniz pek çok iş varken, ailenizle yapabilecekleriniz, arkadaşlarınızla yapabilecekleriniz varken sizi buraya getiren, saatlerdir burada bekleten, bu coşkuyu yasatan aile olarak gördüğünüz Türkiye'nin en büyük ailesinin mensubu olmanızdır. İyi ki Cumhuriyet Halk Partisi var. Canım ailem, hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum.